İlk düdük. Kritik maç başladı. Umut Nayir sağ taraftaki boşluğu gördü. Orada Geraldo. Geraldo ceza sahasında. Geraldo kaleci Günay'ın üzerine. Avunu, Oğuz. Popov'dan tek dokunuş Geraldo. Bu verkaçta başarı var. Strail Popov iyi gördü Umut'u. Umut Nayir çevirdi. Avunu seken top dışarıda, korner. Pas yapa yapa geldiler. Son bir müdahale var, korner. Munir Şuya. Eysseric. Eyserik'ten Ali Golizade. Aradan oynadı. Mamadou Fall çaprazdan. Mamadou Fall! Mamadou Fall atıyor. Öne geçiyor yirmi dokuzuncu dakikada Kasımpaşa. Kendisini ve topu kurtardı. Çaprazdan sert ve düzgün bir vuruş yaptı. Topu ağlarla buluşturdu Mamadou Fall. Eysseric köşe vuruşunu kullandı. Sekti top. Donk dokundu. Gulumats'ın müdahalesi. Atak devam ediyor. Yasin'in pası. Hajradinovic, kaleci Oğuz. Ve top bir kez daha dışarıda. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Papi Djilobodji. Atak devam edecek. George attı çalımı. George ceza sahasına da girdi. George pas denedi, savunmadan sekti. Eysseric müdahale, karar penaltı. Karar penaltı. Penaltı kazanıyor. HangiKredi Ümraniyespor? Eysseric Epureanu. İki isim yan yanaydı. Epureanu yerde kaldı. Beyaz noktayı gösteriyor Mustafa Kürşat Filiz. Mırşiç geliyor. Mırşiç ve gol! Mırşiç! Penaltıdan golünü atıyor. bir bir. Skorda denge var. İşaret verildi. Eysseric geldi. Eysseric vuruyor. Top yandan dışarı çıkıyor. Popov. Avunu. Yardımcı hakemin bayrağı havalandı. Ama öyle bir havalandı ki biraz zor anlar yaşadı.
Serbest vuruş kullanıldı. Ters bir kafa. Mamadou Fall çevirdi. Savunmadan seken top Orkun. Avunu. Antonio Mırşiç pas hatası. Ali Golizade savunma arkasına Mamadou Fall yine çok süratli. Mamadou Fall, Fall kalecinin üzerine. Kaleci Orkun bir anda savunma arkasına kaçtı. Mamadou Fall ama golü yapamadı. Şuya onun ortası, kale sahası, kafa üstten dışarıya. Son bir müdahale var diyor Mustafa Kürşat Filiz. Oğuz. Popov topu taşıdı driplingle Popov kavisli bir orta gönderdi. Kafa vuruşu Geraldo'dan dışarıya. Gole yaklaşan Ümraniyespor'du bu pozisyonda. Djilobodji, Djilobodji! Top dışarıda. Papi Djilobodji. Donk'tan pas Ali Golizade. Ali Golizade gördü Fall'ı. Mamadou Fall. Şimdi pası Eysseric yerde kalıyor. Eysseric karşılaşmanın hakemi. Eyserik'in yanına gidiyor. Kendisini aldatmaya yönelik bir hareket olarak değerlendirdi pozisyonu. yetmiş dokuzuncu dakika. Sarı kart Eysseric. Ve maç bitti. Maç bitti. İstanbul derbisinde kazanan yok. Kasımpaşa bir, HangiKredi Ümraniyespor bir.